Merhaba arkadaşlar. Kendince Yap kanalına hoş geldiniz. Bu videomda üç aydır kullandığım taşınabilir ev ofis tipi projeksiyonumu tanıtmak istiyorum. Bu modeller farklı markalardan olabilir fakat hepsi aynı özelliktedir. RAM ve hafıza farklılık gösterebilir. bir gigabayt RAM ve on altı gigabayt hafızası olan modeller de var. Kutu içeriğinde T V görüntü kablosu, H D M I kablosu, bir adet tripod, kumanda ve kullanım kılavuzu vardır. Benim cihazın özellikleri görüntü kalitesi Ultra H D bin dokuz yüz yirmiye bin seksen, Bluetooth, iki gigabayt RAM ve altmış dört gigabayt hafızası olan modeldir. H D M I, U S B kulaklık, T V girişleri mevcuttur. bir metre mesafeden elli inçlik T V'ye eşdeğer. Ben perde kullanmıyorum. Duvarımda beyaz değil fakat görüntü renklerinde çok farklılık yok. Ve neredeyse iki metreye dört metre olacak şekilde filmimi izliyorum. Ürünün ağırlığı yedi yüz elli gram, oldukça hafif. Benim cihazım Android dokuz işletim sistemi ile çalışıyor. YouTube, Netflix gibi uygulamaları açabiliyor ve farklı uygulamalar yükleyebiliyorsunuz. Ama Netflix'in lisansı olacağını zannetmiyorum. Ben flash belleğe film yükleyip o şekilde izliyorum. İsteyen YouTube'dan veya başka bir film izleme uygulamasından filmini izleyebilir. Android ve iPhone cihazlardan ekran yansıtma özelliğine sahip. Direkt elektrik kablosu ile çalışır. Bataryalı değildir. Kendi hoparlörü mevcut. Beklentimden daha iyi bir sesi var. Isıyı önlemek için ürünün kendi fanı var. Fan sesi bazı kişileri rahatsız edebilir ama film izlerken beni rahatsız etmedi. Videoda görüntü kalitesini tam olarak gösteremedim. Fakat görüntü kalitesi bence oldukça tatminkar. H D M I girişi sayesinde bilgisayar ekranı gibi de kullanabilirsiniz. Oyun oynarken dev bir ekranda daha heyecan verici olur. Ses çıkışı mevcut. Ses sistemi kurabilirsiniz. Ben ihtiyaç duymadım. Kaliteli filmlerde sesini kısmak zorunda bile kaldım. Kontrast oranı on bine bir. Ampul ömrü Eco modda dört bin saat. Çözünürlüğünü söylemiştim, bin dokuz yüz yirmiye bin seksen destekliyor. Bunun için, e, AiData programını kurup cihazın özelliklerini görebilirsiniz. Burada modelin T on bir olduğunu, iki gigabayt RAM, altmış dört gigabayt hafızası olduğunu ve cihaz hakkında diğer bilgileri bu program sayesinde görüyoruz. Projeksiyonumda kendi görüntü ayarlarınızı yapabilirsiniz. Burada ister ekranın büyüklüğünü, sağına, soluna, zoom yapmasını kendi ekranınızda manuel olarak yapabilme imkanınıza sahipsiniz. Şu an gördüğünüz gibi ben ekran ayarlarını yapmaya çalışıyorum. Burada kendi kare olarak tam karşımda duruyor. Fark etmişsinizdir belki gece karanlık ama, e, duvar rengi beyaz değil, grimsi bir, bir rengi var. Gördüğünüz gibi cihazın ekranını ayarlamaya çalışıyorum.
Burada projeksiyonumu zoom'undan sıfıra kadar indireceğim. Şimdi yüze kadar çıkartacağım. Görüyorsunuz ekranın görüntüsünü kumandayla ayarlama imkanınıza da sahipsiniz. Burada cihazın özelliklerini görüyorsunuz. T on bir modeli, iki gigabayt RAM, altmış dört gigabayt hafıza, Android dokuz olduğu görünüyor. Çekirdek sürümünü, yapısını, hepsini görme imkanınıza sahipsiniz. Cihazın diğer ayarlarında ağ, internet, uygulamalar, uzaktan kumanda, ekstra zoom setting, dili Türkçe ve birçok dile sahip. Şimdi görüntüsünü göstermeye çalışıyorum. dört K olarak açtım görüntüyü. Net görünmüyor. Göstermeye çalıştım ama ya telefonumdan ya başka bir sistemden net olduğu görünmüyor şu an. <clears throat> Şimdi U S B'deki herhangi bir filmi denemeye çalışıyorum. İlk film Asterix'i gördüm. Onu açıyorum. Açılması da gayet hızlı. İleriye sarıp izleme imkanına sahibiz. Ben genelde U S B bellekten film getirip o şekilde izliyorum. Evde dev bir ekranda sinema keyfi yaşıyoruz. Kanalıma destek olmak için abone olup beğenebilirsiniz.